Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen aslan olan arkadaşlar. Sizin için niyetlendim, falımı kapattım. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız arkadaşlar. Şöyle bir genele bir bakayım ilk önce. Haneye bir haber geliyor uzak bir yerden sevgili dostlar. Bir kuş misali. Uzak, bayağı uzak bir yerden geliyor hatta. Şöyle açalım. Şöyle göstereyim falınızı. Evet arkadaşlar, şöyle başlıyorum falınıza. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar arkadaşlar. Böyle dini konularda, mistik konularda bir eğilime başlamışsınız. Bayağıdır. Böyle zikirler, ne bileyim hani manifestler falan var ya, öyle bir şeylerle mi uğraşıyorsunuz sevgili dostlar? Sanki falınızda sizin böyle şeylerle uğraştığınızı, sürekli öyle bir zikir, bir dua, bir manifest halinde olduğunuzu söylüyor. Çoğu zaman tabii ki de işe yaradığını ama yani niyetinizin daha önemli olduğunu söylüyor sevgili dostlar. Arkadaşlar, hele de bir taneniz bebek için bayağı bir dua ediyor. Bayağı böyle bir zikir çekiyor. Arkadaşlar, yerine gelecek bir bebeğiniz olacak sevgili dostlar. Bu arada bu genel bir fal arkadaşlar. Lütfen yok zikir çekmem, yok bebek falan demeyin. Ben genele bakıyorum. Olanları kabul edin, olmayanları evrene gönderin lütfen. Evet arkadaşlar, topluluk halinde böyle insanlarla görüşüyorsunuz. Böyle konularda da konuşuyorsunuz diyor sevgili dostlar. Yine bir iş görüşmesi yapacağınızı söylüyor kahve telvelerimiz. Uzun zamandır beklediğiniz bir işmiş. Bu gerçekleşecek. Kafanızda böyle tasarlamışsınız. Bu olursa nasıl olur demişsiniz. Bu işe adım atmışsınız. Bu iş görüşmesini gerçekleştireceksiniz sevgili dostlar. Ve olumlu sonuçlanacak. Sanki başvurduğunuz yerin böyle bir bahçesi var. Çiçekleri olan böyle bahçesinin göze çarptığı bir mekan gibi gözüküyor sevgili dostlar. Çok çeşitli böyle konulara el atıyorsunuz. Sürekli o o o o diyorsunuz ama bir şeyde sabitlenmeniz daha önemli olduğunu söylüyor telvelerimiz. Sabitlenirseniz daha olumlu sonuçlar alacağınızı söylüyor. Sıkıntılarınızın yavaş yavaş gideceğini, bu senenin size güzel geçeceğini söylüyor kahve telvelerimiz sevgili dostlar. Mart için açılım yapıyoruz ama seneyi de kapsayan bazı öngörüler, imgeler mevcut diyor.
Evet sevgili dostlar, yine de baktığımda e, aile içi bazı tartışmalar yaşadığınızı, e, ekonomik konularda bazen yani çoğu tartışmanızın ekonomik boyuttan kaynaklandığını söylüyor. Özellikle eşinizle tartışıyorsunuz bu konuları. Biraz sakin, biraz da böyle dikkatli harcama yaparsanız zaten sorun ortadan kalkacağını söylüyor telvelerimiz. Birçok kişi var çevrenizde sizin hakkınızda konuşuyor. Sizin hakkınızda böyle cümleleri var. Bazıları kulağınıza geliyor, bazıları gelmiyor. Canınızı sıkıyor ama çok da böyle bazen kafaya takmıyorsunuz. Konuşan konuşur diyorsunuz sevgili dostlar. Hanenizde göz olduğunu söylüyor kahve telvelerimiz. Bir de arkadaşlar bir konuda böyle ikilemde kalmışsınız. Böyle, bakın yani aslında her iki konuda bir yerde birleşiyor ama kararsızlığınız sizi çıkmaza sürüklemiş sevgili dostlar. Aile ziyaretleri uzaklara gideceğinizi söylüyor kahve telveleriniz arkadaşlar. Bu şehir dışı olacağını söylüyor. Üç kişi seyahat edeceğinizi söylüyor sevgili dostlar. Dediğim gibi bakın telvelerimiz sıkıntınızın yavaş yavaş gideceğini de anlatıyor. Bir de tabağımıza bakalım. Çok göze çarpan insanlarsınız. Yürüseniz bile insanın gözüne çarpıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir auranız var. Bir alım söz konusu. Bir şey alacaksınız arkadaşlar. Sanki size birisi özür mahiyetinde böyle bir çiçek, böyle bir çiçek gibi bir şey getirecek. Uzun boylu bir erkek görüyorum arkadaşlar. Bayan arkadaşlar için konuşayım diyeyim bunu. Küçük küçük de paralar geleceğini söylüyor telvelerimiz. L harfinde biriymiş arkadaşlar. İsminin içinde L harfi var. Size bu çiçek getirecek kişi. Ve 7 gün içerisinde de bu çiçeğe kavuşacaksınız. Arkadaşlar ailenizden de birinin uzağa gittiğini söylüyor telvelerimiz. Yükünü almış uzağa gitmiş. Bu bir yurt dışı olabilir. Bu uzak bir yere olabilir. Asker de olabilir sevgili dostlar. Çünkü sırtında bir çanta var ve gidiyor. Dediğim gibi hanede ferahlık başlamış arkadaşlar. İnşallah da güzel ferahlıklar devam eder.
Bu kadar arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.